Ve ilk ismimiz acaba 01 kim? Bakıyoruz 01.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Peki denge unsuru sen mi olacaksın?
Elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım. Of, yine aynı güzellikler. Yine aynı güzellikte bir ev.
Ay ay dondum.
Evde sence gerilim olur mu?
Yok sanmıyorum, artık herkes rahatlamış durumda.
Relax diyorsun.
Yani tatile gelmiş gibi. Ben de öyleyim.
Evet.
Ne haber abi?
Donduğum yer var. Bir centilmenlik yapayım.
Ya hadi bakalım, çayı da koymuşsundur sen şimdi. Aa.
Hadi be! Hadi be! Allah cezanı.
Her gün eleme var.
Her gün var.
Her akşam o heyecan yaşıyor.
Her an kontrollü olmak lazım.
<laughs> Bu sefer yani onun için her gün bir kazaya kurban gidebilirsin.
Anladım.
Bak kapıda karşılıyorum seni.
Gel. Baba ne haber?
İyi senden ne haber?
Hacı ne haber?
Gerilim olur mu Edi içeride?
Abi hiç zannetmiyorum gerilim olmaz. Burada gerilim olmaz.
Senin olduğun yerde gerilim olmaz zaten.
Diyorsun.
Aa, Edi geldi. 05 Edi. Ha, sen de mi?
Tarık sen mi?
Sen de var.
Baba var ya tam bomba olduk biliyor musun?
Tipik bir Türk annesi.
Merhabalar.
Karda kışta yemekler olacak mı?
Tabii her zamanki gibi olur. Arkadaşlar merhabalar.
Ne haber?
İyilik sana ne haber?
Favoriler var tabii. Kimin olacağını kimse bilemez. Fakat Edi ile içeride buluşacaksın.
Evet, ne zaman ne olacak hiçbir şey bilinmez.
Ama dışarısı çok soğuk. Yaklaşık 5 kilometredir yürüyor Sinem bu yoldan. Bu yolun ucu 5 kilometre aşağıdaydı. Senin şimdi bu yuvarlak konuşmalarına geçip ben direkt soruya geleyim.
Aşık olmayacağım.
Kırık...
Onu mu söylemek istiyorsun? Olmayacağım.
Yok, hayır, çok yemek yiyecek misin diye soracaktım.
Evet, tabii tabii.
Öldüm var ya.
Ya.
Oo,
Her şey çok güzel olacak.
Aslı'ya kubbe bekliyor mu?
İş, aşk, eş ve rızk nereden geleceği belli olmaz. Bu yüzden Allah'ın dediği olur.
İşte Esra 10 numara.
Evin durumu nasıl olur? Gergin olur mu sence?
Zannetmiyorum çünkü bu biraz tatil niteliği taşıyor. Kardeşim eskiden bavul alırdınız elinizden.
Gel, gel, gel.
Böyle mi olduk?
Kendisini filozof olarak tanıyoruz. Yolda çok önemli şeyler düşündüğüne eminim Eray'ın.
Neler söyleyeceğimi düşünüyorum.
Evet, çok açıklamalar var Eray'dan. Bu dağın zirvesinde ilk demecini almak istiyoruz Eray. Bir kere.
Merhaba, kolay gelsin.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Bunu da size vereyim. Bunları bize ilettiler. Güzel bir anı olarak dışarıdaki arkadaşlar kalsın.
Öyle mi? Peki. Eray'cığım, hemen teşekkür edip senden. İddialı bir isimdin. Kıl payı kaybettin birinciyi. Arkada da çok güzel bir araba duruyor. Bu sefer iddialı mısın?
Ya, alarmın yanında getirdim. Şimdi BBG bizi göreve çağırdı. Celp geldi. Biz de buraya geldik. Ama şeyi vurgulamak istiyorum. Demin arkadaşlar biz kendi aramızda bir mizansen olsun, sanki ilk eve yeni giriyormuş gibi yapalım dedik. Bu bizim siz sonradan görüntüleri de izlersiniz.
Evet.
Son ana kadar gizlilik söz konusuydu. Birbirimizi otobüste gördük.
Evet.
Tabii bu şaka, bu yanlış anlaşılmasın, yeni, yeni görüşüyoruz gibi. Arkadaşlar durun. Şaka yolu bir mizansen yaptığımızı, zaten beraber geldiğimizi görüntülerden de anlaşılacağını az önce ifade etmiş bulunuyorum. Ama bunun bilinçli yaptığımız bir girişim olduğunu da kasten sanki yeniden giriyormuş gibi tanıştığımızı ilettim.
Helal olsun sana, helal olsun.
Rahat rahat. Nerede kalmıştık arkadaşlar?
Olsun, sen gene de hoş geldin.
Sağ olun. Sağ olun. Cümleten merhaba.
Tamam o zaman.
Kapıyı kapatsak mı diyorum? Şöyle otursan ne olur?
Memnun oldum falan dedik.
Ne şey yaptık biliyor musun?
Evet. Yükün ağır galiba.
Bayağı.
Bu evde neler bekliyor bize?
Vallahi kavga gürültü çıkmayacak acun herhalde. Çıkmasın da zaten. 21 gün eğlenelim, coşalım. Ono!
Doğan. Aha, Doğan da buradaymış.
İçeride güzel bir atmosfer var. Edi var.
Evet.
Melih var.
Öyle mi? Hoş geldin.
<laughs>
Hacer, sen gördün mü?
Her zaman ılımlıyım, olumluyum, pozitifim. Ama gerilim olursa alttan almaya çalışacağım ama agresifim biliyorsun. Türkiye'nin de tanıdığı gibi sabrımı bakalım ölçeriz ne kadar. Hoş geldin.
Arabamız hazır burada.
Arabamız hazır. Zincir var mı?
Zincir yok.
Evet, olsaydı direkt ya binip gidecektim yani.
Orada ölçeceğiz. <laughs>
<laughs> Atın abi, atın. Atın. Hadi atın, atın. Atın. Allah atın. <laughs> Ben geldim. Allah. <laughs> Bana oğlum Ulan! Ulan!
Sinan, odalar paylaşıldı mı? Odalar. Herkes koymuş yataklarını.
Sen nereye geldin?
Eşyalarını falan.
Nasıl geldin? Biz seni göremedik bu karanlıkta.
Direkt buraya attılar beni. Tutun beni, bana şefkat gösterin.
Merhabalaştık mı senden ayol?
Aa, manyak kaçıncı?
Bilmiyorum. 3 oldu. Hani...
Bu odada kartonetim olmasına rağmen oda dolmuş.
Buradayız.
Öyle mi? Böyle midir?
Hayır ya, burada Tarık var.
Yok hayır, şimdi şu an alt üst alt üst bence. Kaç kişiyiz?
Bu da çok kasıyor be abi. Ta aşağı için.
Arkadaşlar
Diyorsun işte, anlaşırsak diyorsun.
Yani şu havluları şuradan alacağım. Bir kişi şu üstü kullanır.
Bence de.
Burası kullanılır. Alt kullanılır. Kat kat.
Ali!
Sen de gel 24 saat misafirimiz ol diyelim, kurtaralım bu işi, tatlıya bağlayalım yani.
Niye başkası gitmiyor, ben oluyorum?
Ben fark etmez diyorum. Okeyse ben giderim diyorum. Şimdi bu durumda Nursen nerede yatıyordu?
Ben odaya öbür tarafa gidiyorum.
Ben burada mıyım? Ben nerede yatıyorum ya?
Ben şunu alayım.
Ali var burada.
Neyse dur.
Buradasın o zaman. Yatak eksik. Yatak eksik abiciğim. Bu oda yedek yatak.
Eldivenler.
Öbür oda?
Yedek.
O kadar mı? Başka? Yani herkes yapmış kararını. Bize zaten bir şey söylemek düşmüyor ki burada. Herkes karar vermiş.
Ebru senin nedir problem?
Bir problem değil. Zaten sorulmasına gerek yok ki. Herkes istediği gibi.
Ya torbaların olduğu odalardan yataklar seçildi. Memnun olmayan diğer odaya geçecek.
Memnunsuzluk diye bir şey yok da.
E?
Neyse Ben pişmişimdir.
Yani.
Evimiz bayağı sıcak.
Hı.
Arkadaşlar, bu yatakların sahibi
Yani
Onların ikisinin de sahibi yok.
Sen nerede yatıyorsun Eraycığım?
Ben seçmedim. Yani öylesine koydum. Problem değil. Kalan yerde yatarım.
Sen çok kalmayı düşünüyorsun. Efendim.
Eldiven.
Ha, bu benim.
Siyah.
Siyah mı? Şu yeni karamürseli açtın mı?
Yine büyük tabii.
Siyah mı
Bu benim tam numaram ama.
Bak herhalde siyah.
Bu kaç?
Tuvalette, banyodayım.
Bak benim numaram.
Bakayım mı bir banyoya?
Gel.
2 saniye.
Bu?
Bir tane var değil mi
43, 10. Ben 9,5 yiyorum abi.
Ama bu 10,5.
Harika.
Renk eldiven geldi size?
Ne renk ayakkabı geldi?
Bana mavi geldi, çok güzel.
ya? İnanılmaz güzel.
Abi olamaz bu kadar şans ya.
Mont da mı geldi?
Bakar mısın? Kıyafetime uygun eldiven geldi.
Bizimkiler... Bir dakika Doğan.
Efendim?
Siz niye bozuldunuz anlamadım ben. Ben bir şey anlamadım yani.
Ya bozulmadı. Sadece insanlar bir anda böyle bölüşüldü. Bize hiçbir şey söylemek kalmadı zaten.
Niye kalmadı? İstiyorsanız şimdi
Ama insanlar da çok istiyor. Şimdi onlara da sen buraya geç ben oraya geçeceğim denmez ki.
sen şunu al. Şu başka bir şeye benziyor. Biz ağır şeyleri alalım.
Zaten sizin odanıza otururuz bayağı yani. Ondan sonra yatmadan yatmayız.
Ya bahçede değil mi? Geldiğimiz yerde bavullar.
Aldık içeri.
İçeri.
İçeride aşağıda duruyorlar.